Merhaba güzel öğrencilerim. Demir Hoca BİLSEM YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hafıza, akılda tutma, matris, döndürme, küp saymaca gibi konuları içine alan soru çözümleri gerçekleştireceğiz. Değerli öğrencilerim, tablet sınavında bir yarışmadan daha çok sizlerin odaklanma gücünü ve sizlerin potansiyelini ortaya çıkaran bir sınavdır. Soru çözümlerini dinlerken bunlara da dikkat ederseniz sevinirim. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlarım, bu hafıza tutma sorusu. Sizlere 10 saniye veriyorum. Buradaki şekillere, detaylara, renklere dikkat edelim. Süremiz başlamıştır. Haydi sorumuz gelsin. Evet güzel arkadaşlarım. Şimdi burada iki tane kedi resmi vardı. Bir tanesi kayboldu. Acaba hangisi kayboldu? Yine sizlere doğru cevap bulmanız için biraz zaman veriyorum. Bu tarz sorularda resimdeki şekle, işte bir nesneye arkadaşlar dikkat etmemiz gerekiyor. Renklere de dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın dördü de kedi değil mi? Burada bir kedi vardı. Ama buradaki kedi buraya geçmiş. Yani biz buradaki asas burada bulunan kediyi arıyoruz. Bu hangisiydi acaba? A şıkkı mıydı? B miydi? C miydi? D miydi? Bunlar değildi değil mi arkadaşlarım? Renkli bir kedi değildi. Beyaz renkli bir kediydi. Küçük ve güzel dostlarımızı seviyoruz. Cevabımız D şıkkıydı değil mi arkadaşlarım? Diğer sorumuza geçelim. Minik öğrencilerim, ikinci sorumuzda karşınızdayız. Sizler için gelsin ikinci sorumuz. Arkadaşlarım, bir yukarıdan bakma sorusu bu. Bir perspektif sorusu. Bakın burada bir göz işareti verilmiş ve yukarıdan aşağı doğru bakıyor. Baktığı zaman hangi renkleri görür? Sorumuz bu arkadaşlar. Yukarıdan baktığımızda hangi renkleri görür? Şimdi ilk gördüğümüz renk yeşil. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın yeşilin etrafındaki şu bölgeyi görüyoruz, doğru mu? Şurasını ve sağını görüyoruz. Bu tarafını görüyoruz. O zaman bu renk hangisi arkadaşlar? Kırmızı. Yeşili gördükten sonra biz merkezde yeşili göreceğiz. Bakın burada merkez var ama devamlı kırmızıyı da göreceğiz. Burada görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Bunu sildik. Kırmızıdan sonra arkadaşlarım bakın merkezde yeşili göreceğiz dedik. Bunun merkezinde mavi var. Bizim buradaki renkler arasında mavi olmadığına göre bunu da sildik arkadaşlarım. Şimdi burada yeşil var. Burada da yeşil var arkadaşlarım. Kırmızıdan sonra hangi rengi görmemiz gerekiyor? Kırmızıdan sonra kahverengi görmemiz gerekiyor değil mi? Şu rengi bakın etrafında. Bunu da görüyoruz. Kahverengi burada var. Evet, kahverengi gördük. Peki siyahı görebiliyor muyuz? Şimdi arkadaşlarım siyah kahverenginin altında kalmış değil mi? Şu şekilde bakın şöyle taşmış olsaydı Dışarıya doğru taşmış olsaydı, şu bölgeyi görseydik biz arkadaşlarım, buranın siyahı görüyoruz derdik. Ve D şıkkını işaretlerdik. Ama D şıkkını şu an göremediğimiz için işaretlemiyoruz. O sebepten ötürü D'yi eledik. Cevabımız B şıkkı oldu arkadaşlarım. Cevabımız B şıkkı oldu. Bu sorunun püf noktası oluyor arkadaşlarım. Bu sorularda buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bizden istenen burada bizim gördüklerimiz hangileridir? Yukarıdan baktığımızda bakış yönüne göre diğer soruya geçebiliriz. Verilen tablodaki resimleri iyi inceliyoruz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlarım, kırmızı şu bölgede değil mi? Kırmızı şurada. Burada buraya çıkmış. Yani şu tarafa doğru bir dönme hareketi gerçekleşmiş. O zaman resim bu tarafa geçtiğinde arkadaşlarım, üçüncü resme geçtiğinde yine bir kere daha dönmesi gerekmiyor mu? Şu şekilde. Saat yönünde dönmesi gerekiyor değil mi? Kırmızı buradayken yukarı doğru çıkmış arkadaşlarım. Değil mi? Yukarı doğru çıkmış. O zaman şimdi buradan da nereye geçecek arkadaşlarım? Sağ tarafa geçecek. Buradaki boşluğa. Rengi de kırmızı. Buna dikkat ediyoruz. Bakın. Burada şu an sağda kalmış. O zaman bu değil arkadaşlar. Bunu eledik. B değil, rengi tutmadı. C değil, rengi tutmadı. O zaman cevabımız ne oldu güzel arkadaşlarım? D şıkkı olmuş oldu. Bu sorularda öncelikle ne yapıyoruz? Dönme yönünü buluyoruz. Dönme yönünü bulduktan sonra da doğru cevaba gidiyoruz güzel arkadaşlarım. Diğer sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz bir dikkat sorusu güzel arkadaşlarım. Dördüncü sorumuz bir dikkat sorusu dedik. Burada renklere dikkat ediyoruz. Soldan sağa ve yukarıdan aşağı doğru renkleri inceliyoruz güzel arkadaşlarım. İnceledikten sonra doğru cevabı bulmaya çalışıyoruz. Bakın. Şurada soldan sağa doğru gittiğimde üçünün de sarı renkte olduğunu görüyorum. Değil mi? Üçü de sarı renkte. Alt satırı incelediğimde üçü de yeşil renkte. Bir altını incelediğimde bize ortadaki şuradaki nesne soruluyor arkadaşlar. Ve burada ikisi de kırmızı. O zaman renklere göre dikkat edersek üçü de sarı, üçü yeşilse o zaman burası ne olması gerekiyor? Kırmızı renkli bir meyve, sebze bir şey olması gerekiyor. Diğer şıkları eliyoruz arkadaşlarım o zaman. Burada renk uyumu bize sorulmuş. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Sorularda mantığı bulduktan sonra arkadaşlarım doğru cevap bulmak kolay oluyor. Diğer sorumuza geçelim. Beşinci sorumuzda bize bir kare verilmiş arkadaşlarım. Bu resimde kaç adet kare olduğu bize soruluyor. Burada bizim dikkatimizi ölçen bir soru bu güzel arkadaşlarım. Dikkatimizi ölçen bir soru. Bu resimde genel olarak baktığımızda kaç adet kare vardır? Bizden bu isteniyor. Kaç adet kare vardır? Şimdi genel büyük resme baktığımızda güzel arkadaşlarım şu bir kare midir? Bakın. Şu bir karedir değil mi? 1. Bir tane de burada var güzel arkadaşlarım. Bu 2 oldu.
Bu 3 oldu. Bu 4 oldu. Bu 5 oldu. Bakın bir tane büyük kare var. 4 tane de küçük kare var değil mi? Şunları sayamayız. Bunlar dikdörtgen güzel arkadaşlar. Bunları sayamayız. Aynı şekilde böyle de sayamayız. Bunlar da dikdörtgen oluyor. Kare neydi arkadaşlarım? 4 kenarı da eşit olacaktı değil mi? O zaman bunun içerisinde kaç tane kare olmuş oldu güzel arkadaşlarım? 5 tane. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Bu soruları çözerken öncelikle dediğim gibi dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi diğer sorumuza geçebiliriz. Altıncı sorumuz bir örüntü sorusu arkadaşlar. Şimdi soruyu inceleyelim öncelikle. Sorularda arkadaşlar bir örüntü bulmamız gerekiyor. Örüntü nedir? Birbirini tekrarlayan şekil, sayı, rakam ya da harflerden oluşan birim dizilişleri örüntü denir arkadaşlar. Baktığımız zaman burada bir üçgen var. Devamında bir daire, devamında kalp, devamında yıldız. Yıldızdan sonra üçgen. Bakın arkadaşlar, demek ki bizim örüntümüz dörtlüymüş. Bu birincisi, bu 2, 3, bu 4. 4'ten sonra tekrar ne geliyor? 1 geliyor değil mi? Sonra 2 geliyor. Sonra üçüncü geliyor. Sonra 4 geliyor. Bakın. Bir de ne vardı arkadaşlarım? Daire. O zaman biz burada ne diyoruz? Burada daire vardı. İçi de kırmızıya boyalı. Peki kalpten sonra ne geliyordu? Resme baktığımız zaman kalpten sonra arkadaşlarım ne geliyordu? Yıldız geliyordu değil mi? Buraya yıldızımızı da çiziyoruz. Bulduk. Peki şimdi şekillere baktığımızda o zaman bizden yuvarlak ve yıldızın olduğu cevabı bulmamız gerekiyor. Yuvarlak ve yıldızın olduğu. Bu değil. Bu değil arkadaşlarım. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Bu sorularda da püf noktası bu arkadaşlar. Öncelikle örüntüyü buluyoruz. Örüntüyü bulduktan sonra tekrarını örüntüyü devam ettiriyoruz arkadaşlar. Öncelikle örüntüyü bulduktan sonra sorumuzu zaten çözmüş oluyoruz. Diğer sorumuza geçebiliriz. 7. sorumuzda karşınızdayız. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlarım öncelikle verilen tabloyu yukarıdan aşağı doğru güzelce bir inceliyoruz. Aynı şekilde soldan sağa doğru da inceliyoruz arkadaşlarım. Benim diğer videolarımı izleyen öğrencilerim bu soruları kolaylıkla çözecektir. Çünkü ben buna sıkça yer veriyorum matris sorularını arkadaşlarım. Şimdi baktığımız zaman kırmızı renkli bir beşgen var ve burada yuvarlak var değil mi? Şu tarafa baktığımız zaman. Ve burada da ne var arkadaşlarım? Yuvarlakla kırmızıyı toplamış arkadaşlarım. Beşgenle yeşil olan daireyi toplamış ve ikisini bir arada yer almış. Buraya baktığımız zaman bir kare var. Burada pembe bir yıldız var ve burada ikisini birlikte toplamış. O zaman biz de aynı şekli burada gerçekleştireceğiz arkadaşlarım. Üçgen bir mavi var değil mi? Buraya bir üçgen çizeceğiz. Bakın. İçerisinde de yıldızı İçerisinde de yıldızı olacak arkadaşlarım. Şurada. Yapmaya çalıştım ama. Bu şekilde baktığımızda doğru cevabımız ne oldu arkadaşlarım? C şıkkı oldu değil mi? Pardon, B şıkkı. Evet, cevabımız B oldu. Güzel arkadaşlarım, kanalımızda tablet sınavı ile ilgili birçok video bulunmaktadır. Beğenip takip edersiniz. Gelecek videolarımızdan da hemen haberdar olursunuz. BİLSEM yolculuğunuzda hepinize başarılar dilerim.